Sizlerle birlikte rastgele video açtım. Arkadaşlar ben de kanalımda duyurayım dedim. Feriha ablam yanımda şu an. Ben şu an bir şey duyuracağım. Saat şu an 11 olacak şimdi. Şu an, yani şu an değil de tarihi belli olmayan bir buluşma düzenleyeceğiz. Tabii Feriha ablamın 60 abonesine özel yapacağız bunu. Saat 11. O yüzden yani ben de kendi kanalımda
Arkadaşlar durun bir. 2 dakika sus Hatice. Hem benim kanalıma abone ol. Bir de çekiliş var bu arada, onu söylemeyi unuttum.
Evet, çekiliş var.
İkimize de arkadaşlık isteği atın. Hepimiz kabul edeceğiz. Kabul et.
Evet.
Bakalım
Adım biraz değişik olabilir arkadaş. Upoy.
Neyse. Bak meçleştik.
Mecleştik ne?
Bak bu kız ben ve yok mu sen?
Kim?
Jüpiter.
Jüpiter. Jüpiter bende yok. Jüpiter geliyor mu ki?
Bilmiyorum, haberi yok ama arkadaşlar.
Arkadaşlar gelecek olanları ben söyleyeyim ki adını koyun. Hira gelecek. Heroes yazan. 94 44.
Hayır. 9444.
Amine'nin ismini yazamazsınız. Amine'nin ismini yazamazlar.
Evet. Bilmiyorum o.
Arkadaşlar Amine'yi eklemeyin ki. Ya bize ekleyin.
Amine.
Amine geldiğinde siz onu eklersiniz.
Evet. Amine iki tane gözlük takmış, farkında değil herhalde.
Bir dakika, bu özel dünyadadır.
Bence evet, özel dünyadadır o.
Evet arkadaşlar. Yani ben de bir duyurayım dedim. Kusura bakmayın, saat 11'de açtım ama. <laughs> Yanlış anlamayın.
Niye yanlış anladın?
Rahatsız ediyorum.
Gitar da aldım pembe gitar çünkü
Ha, arkadaşlar alışveriş yapacağım. Param yeter mi?
Yetiyor, 25 elmas. Çok güzel başka bir şey çalıyor. Başka bir nota çalıyor. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar bir gün kaldı buna.
O benim gitarım. Aa, benim 325 şeyim vardı ama hiçbir şey almıyorum.
<laughs> 180. Bütün Cadılar Bayramı şeylere bir gün kaldı ve yarın gidiyorlar. Onun yerine başka güzel şeyler gelir inşallah yani.
Bekle dur bunu da. Şunu tabletim.
Açmak istemiyorum.
Ha.
300'e bir şey yok. Onun da bir dakika var. Onu ben 320, tamam boş ver hadi.
Neyse arkadaşlar bakalım hemen.
Şu biraz hızlı mı olsa?
<laughs>
Şuradan.
Üstüme çıktın ama.
Ben aldım.
Çok güzel.
Benim gitarım. Benim favori gitarım bu.
Keşke her şeyi çekmeden önce yapsaydım. Aa, ben yapabilirim şimdi. Gitarımı, penalarımı istedin sonra.
Tamam.
Dedim al senin olsun.
Tamam sus. Al sen de dur.
Aynı anda.
Denesene.
Arkadaşlar hemen deneyelim. Bir dakika. Tamamdır. Sesini duyamıyorum ama. Güzel.
Mükemmel. Şuradan da bir şeyler al.
He? Tamam arkadaşlar. Bir tane mikrofon alalım. Bir tane bunu alalım.
Hatice sakız çok şey çalıyorsun.
Bir tane bundan alalım. Sonra bir tane bundan alalım.
Yırt.
<laughs> Sonra bir tane bundan alalım.
<laughs>
<laughs> Sonra bir tane bundan alalım.
Oo, onu almazsan olmaz.
Sonra bir tane bundan alalım.
Hepsini al.
Sonra bir tane de bundan alalım. Sonra bir tane bundan alalım. Sonra bir tane bundan alalım.
Arkadaşlar her şeyi aldı. Bir tane bir tane diyerek her şeyi aldı.
Tamam bitti arkadaşlar.
Hilal. Ay ne Hilal'i ya, tövbe estağfurullah.
İyi. Siz arkadaşlar buluşmada bunları çalacağım he. <laughs> Dinlersiniz beni artık. Ne yapıyorsun?
O sırada buluşmaya kimse gelmez.
Oh my god.
Olabilir bu arada.
Kesin gelmezler.
Neyse.
Darbugası dumdeke romanıyla seke seke.
Bizim evde de vardır. Bence
<laughs> Var zaten aynı sende. Arkadaşlar hepsi var.
hepsi yok.
<laughs> Bir beyin hücresi sadece.
Melodikanın da siyah var.
Pembesi var.
Siyah.
Pembe.
Siyah.
Pembe.
Pembe yok arkadaşlar. Yalan atıyor.
Ayrıca ağzımda oh.
Siyah var.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi çalarsam ses çıkar mı?
Niye ses çıksın?
Yok, çıkmıyor arkadaşlar.
Ses efektlerini kapattım.
<laughs>
Hatice'cim ilk bunu açacaksın. Sonra ses efektleri niye yükseliyor ya? Çok fazla. Hatice'cim ne deniyorsun? Bunu azaltacaksın.
Bence <laughs>
Bak bunu azalt.
onun sesini kısmışsın.
Aa tamam be yeter.
Hepsini deneteyim arkadaşlar. Bu böyle.
Bu videoyu paylaşma.
Paylaşayım arkadaşlar. Sonra diğerlerini deneyelim. Mikrofonumuz var burada. Ha? Ne haber ha? <laughs> Magazinde de bugün neler var?
Niye reklam yapıyorsun Hatice?
Ne?
Magazinde.
Ha? Ha?
Magazin Hatice'de bugün neler olduğunu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlarla devamı sen getir.
Haberci arkadaşlarla oturuyoruz. Burada evleri yakıp kaçıyoruz.
Kırmızı halılar serdiler önümüze tabii ki de. <laughs> Boy.
Adminden... Ha?
Boy. Boy.
Shaker boy. Shaker boy.
Shaker boy.
Aa.
Yeter be, beyinlerimize kan çalışıyor.
Adminle konuştuk. Hello, fast
Admin neden bizi yönetici yapmıyor? Ay, neden bizi kreatör yapmıyorsun? Çünkü beynin az.
Hey admin. 32 dişin birden gülüyorsun da pardon da. Bir tane dişin de parlıyor maşallah. Oo, seksi. Nimda. Ha? Nimda yüzüne ne oldu? Arkadaşlar çok saçmaladım, özür dilerim. Arkadaşlar bakın Gossip Girl böyle olmuş artık.
Çok tatlı.
Evet, bence de güzel artık. Patenleri var.
<gasps> İlk başa girerken Ghost Girl'ın patenleri çıkıyor.
No. Evet.
Kenarda.
Hayır, o öbür güncellemenin şeydi.
Hayır o. Ha doğru.
Hatta sen söylemiştin, ben demiştim ki hayır o şey artık. Yeni güncellemede Gossip Girl'ın üstü değişecek demiştim. Sen inanmamıştın. Bugünkü haberde canavarlar konuşacak. Çok değişik.
Tamam abarttın, saçmaladın.
Özür dilerim arkadaşlar. Biraz şey yapalım.
Hadi insanların yanına gidip bunu açsana.
Ha, arkadaşlar troll yapıyoruz bugün. La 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 la.
Doldu doldu, git şu. Bak hareket ediyor, yap.
Ne oluyor be? <laughs>
Ay tövbe estağfurullah.
Ha, ben kaçıyorum, hadi bay bay. Kaldılar arkadaşlar. <laughs> Çıkmaya çalışıyor. <laughs> Allah.
Umarım ciddiye almamışlardır. Şaka şaşış.
Umarım ciddi ol.
Villalı ev hiç girmedim.
Ben ev turu geçtim. Ev turu çektim. Arkadaşlar şimdi o kızı bir daha rahatsız edeceğiz.
Ha, niye böyle yapıyorsun millete?
<laughs> Aa, çıktı.
Aa çıktı.
Yine girdik.
İçine girdi. Yapma bir daha, döverim seni.
<laughs> Kaçmam lazım galiba. Gel buraya çocuk.
Işınlandı bile.
<laughs> Kız gitti arkadaşlar. Biraz fazla baskı yaptım galiba. Arkadaşlar sadece dünyada iki kişi mi var? Kişi geliyor mu? Görüyor musunuz?
Hayır kişi. Yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişiyiz.
Neyse ya, ben videoyu bitirelim bence. Çok uzun olmuş.
Hemen bitireceğim arkadaşlar.
Ya buradan eskiden böyle bir şey vardı, gidiyorduk. Şimdi bunun içine girip ışınlanmalıyız. Bilmiyor muydun?
Evet.
Evin içine girip ışınlanıyoruz. Yukarı. Şurayı inceleyelim. Gökkuşağı var.
He.
Karakterine dön artık.
Tamam. <laughs> Kaldım. Peki arkadaşlar ilk önce bir şey yapacağım. Çıkabilirsem. Nerede çıkacağım?
Hadi hızlı ol.
Gel direkten kayacağız.
Hayır ya.
Evet. Ya. Oo, taşa bakın. Oo, gidiyor.
Canavar kardeşlerde yaparız kesin.
Ben yapacağım kesinlikle. Aa, kaydım az önce.
Hayır bak bunun içine gir.
Yok, ben bunun içine giriyorum. Tamam.
Işınlanıyorsun.
Tamam arkadaşlar hemen gökkuşağını inceleyeceğiz.
Burada yıldızların
Ben orada bir şeyler gördüm.
Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Önümüzde
Ah.
Sky'ın ve Admin'in heykelleri var. Ve buraya girdiğiniz Şurada arkadaşlar, bakın şu direklerin üstünde ikisinin de var.
Nerede yok heykelleri?
Arkadaşlar bunun sırrını ben biliyorum.
Ne bunun sırrı mı?
Bunun sırrı arkadaşlar, bu pet bir normal bir pet.
Ha, parlak.
Evet arkadaşlar. Bu pembeyken parlak olduğunda mor bir parlak pet oluyor. Bu yüzden de
Bu da parlak diyor, bakın parlak işaretleri koyuyor.
Ama ikisinin de var. Onun özelliği o zaten.
He.
Arkadaşlar bunlarla sonra böyle dans edebiliyorsunuz. Ama aynı anda dans edemiyorsunuz.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Sizi bir dakika arkadaşlar.
Kesme buraları.
Kesmeyeceğim burayı. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoma görüşmek üzere. Görüşürüz.